Arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün arabamın iyi yönleri ve kötü yönlerini bahsetmek istiyorum biraz size. Başlayalım o zaman. Kötü yönleri: bu araba çok çabuk paslanıyor. Paslarını size göstereyim. Şu çamurluk bitiminden paslar ve maşbelden paslar. Bir de şu tavanın şu ekinden paslayabilir. Bir de iç kısımda sıkıntılarından bahsetmek istiyorum. Kötü yön, yönlerinden bahsetmek istiyorum. Siz de karşılaşıyor musunuz bilmiyorum ama ben karşılaşıyorum. Karşıma çıkıyor artık, dikkatli bakıyorum. Bir torpidonun şu kenarı böyle kırılır. Bir de bu torpidonun kapağı kırılır. Sizde de aynı mı bilmiyorum. Benimki kırık böyle. Bir kötü özelliğinden daha bahsetmek istiyorum. Hiç sevmiyorum ve bütün videolarımda da bahsediyorum. Bagajımın şu plastiğinin zamanla kırılması. Bu da sıkıntı oluyor. Bunun da değişmesi gerekiyor da idareten şimdi duruyor. Bir sıkıntısı da söylemek istiyorum. Araba bagajından su alabilir. Ama bunu önlemek için farın şu arkasına silikon çektikleri için benim arabamın bagajı ıslanmıyor. Bu sizde de aynı mı? Yorumlara yazmanızı istiyorum. Evet, güzel özelliklerinden bahsedeyim arabamın, arabamın özelliklerinden. Güzel özelliklerinden bahsedelim. Ben bu arabanın koltuklarını çok seviyorum. Acayip yumuşak ve güzel. İleri ve aşağı yukarı da gidebiliyor böyle. Bir daha özelliğini saymam gerekirse benim arabam otomatik vites. İki camımız yine otomatik vites. Ve benim arabam tüplü. Az yakıyor. İdeal. Parça konusuna gelirsek parçaları da gayet uygun. Zaten bütün videolarımda görüyorsunuzdur. Ee, bütün videolarımda görüyorsunuz. Elimden geldiği kadar parçalarını değişiyorum. Ve parçalar da ucuz. Gayet ideal bir araba. Kullanışlı bir araba. Hoşuma çok gidiyor. Bayağı da bir masraf ettiğimi biliyorsunuz. Ve yine sürekli ediyorum. Etmeye de devam edeceğim. Beni şimdiden dinleyeceğiniz için teşekkür ederim. Hoşça